Mücahid, hadi renklerini say topların, sepete at.
Au up, au up, au up, au up, o
O hangi top?
Abi up, o o up, u up.
Kırmızı top. Mücahid. Ah, burada da var.
E,
Hangi renk o toplar?
E,
Bu top hangi renk?
Bot.
Boş.
U,
Aferin. Hadi say şimdi topları say. Sayarak sayarak say.
bir,
Heh.
Avu,
Hayır, renklerini değil. Şimdi e, sayı olarak say. Bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on.
Orada yok mu top? Evet.